Müsaadenizle.
Tabii efendim, ne demek. Şimdi öncelikle sizi hakikaten tebrik ediyorum Ziya Bey. Yani bizim de e, kendi çalışmalarımızda ve televizyon programlarındaki mottolarımızdan biri, e, biz aslında Tarım Bakanlığı'nın bir paydaşı olarak e, çiftçilerimize hizmet veren e, bir hem Ar-Ge hem e, gelişim, ürge, e, yani ürün geliştirme yapan hem de piyasaya sunan e, ve ihracatla da Türkiye'mize döviz kazandıran bir grubuz, firmayız.
Hı hı.
E, yanı sıra bunu anlatırken hep diyoruz ki biz aslında tarımsal döngüden ziyade Sağlık Bakanlığı'nın bütçesini e, daha az harcatmak üzere, save etmek üzere üretim yapıyoruz.
Hı hı.
Bunu söylediğimizde e, baştan bir algı tam anlaşılmıyor. Tekrar ifade ediyoruz. Diyoruz ki bakın şimdi biz e, tarımsal döngüde hem mikrobiyal gübrede, sizin sorunuzun da cevabına geleceğim yavaş yavaş, hem de e, bu e, Türkiye tarım topraklarının daha az kirlenmesini, e, kirlenen bu yapının daha e, organik menşeli ürünlerle temizlenmesini, daha verimli, daha kaliteli, daha sağlıklı ürün üretilmesi noktasında ciddi çalışmalar yapan bir biyoteknoloji firmasıyız. E, peki mikrobiyal gübre nedir? E şimdi halkımızdaki algı tabii mikrop kelimesi geçince veya mikro geçince başka algılar oluşabiliyor.
Hı hı.
Orada şunu ifade etmek lazım.
Doğru.
Mikrobiyal e, gübre e, tanımı şöyle ifade etmekte daha doğru olur. Bizim gözle görmediğimiz küçük yararlı canlı organizmalar içeren e, çok değerli sıvı, likit, toprağı ve bitkiyi besleyen, daha doğrusu toprağa probiyotikli destek veren, dolayısıyla bitkiye de probiyotikli destek veren ve bitkinin ürettiği meyvesini de aslında bir nevi probiyotikli meyve veya sebzeye dönüştüren özel teknolojik yeni nesil bir ürün olarak ifade edebilirim.
Yani bunların içerisindeki ürünler de aslında organik ürünler değil mi efendim? Alglar gibi farklı.
Kesinlikle yüzde yüz organik, hiçbir yani ne P P M değerinde ne miligram değerinde kimyasal ya da pesticide diyebileceğimiz içeriklerin yer almadığı tamamen e, insan odaklı, tamamen e, organik menşeli ürün grubuna dahil bizim ürettiğimiz ürünler.
Hı hı. Hı hı.
Tabii bunu anlatırken hep şöyle ifade ediyoruz. Diyoruz ki ben çok değerli Tarım Bakanımıza da buradan selamlarımı iletiyorum. İbrahim Yumaklı Bey bizim çok değerli bir büyüğümüz, abimiz. Beraber de uzun yıllar çalışmıştık kendisiyle.
Evet.
Kendisinden de defaatle her programda ifade ediyorum. Gerçekten çok şeyler öğrendim. Ee, çok değerli de bir ekibi var. İnşallah çok güzel hizmetlere e, imza atacaklar. Ee, öyle inanıyoruz ve hakikaten biz de dua ediyoruz.
İnşallah.
Biz de elimizden gelen destek ne olursa vermeye hazırız her zaman.
E, şimdi burada bizim Türkiye tarım topraklarının maalesef analizine baktığınızda üstadım yüzde doksan sekizinin organik madde oranı yüzde üçün altında. Ya ortalama olarak söylüyorum bunu. Bu şu demek. Tarımsal döngüde yüzde üçün üzerinde bir organik madde oranı istenir. Tarımsal döngüde bir metrekarelik toprakta doksan sekiz ile yüz milyon e, arasında mikroorganizma olması e, beklenir. Ki o toprak hem daha verimli olsun hem tarımsal döngü açısından sağlıklı bir ürün üretebilme zeminini hazırlasın.
Hı hı.
Dolayısıyla bu e, minvalde baktığımızda biz şimdi önümüze çıkan en büyük sıkıntılardan biri malum ihracatta M R L dediğimiz, maximum reduce limit dediğimiz, yani tarımsal kalıntı miktarı e, noktasındaki değerler.
Hı hı. Tarım ilaçlarından bahsediyorsunuz herhalde şu anda.
Nasıl Ziya Bey, duyamadım?
Tarım ilaçlarındaki kalıntılardan bahsediyorsunuz herhalde.
Maalesef, maalesef.
Hı hı.
Yani ben ona hiç girmek e, istemediğim bir alan ama inanın e, şimdi bu verileri de ben size kısa kısa anlatacağım.
Hı hı. Lütfen.
E, vakti de değerli kullanmak adına.
Hı hı.
E, şimdi bu tabii maksimum reduce limit dediğimiz M R L ve pesticide kalıntıları e, analizleri e, ihraç ettiğimiz ülkelerde maalesef analiz edince bazı ürünlerimiz de geri gönderiliyor tabii.
Hı hı.
Bunun önüne geçmenin en aktif ve en e, reel ve mantıklı yolu, en akılcı yolu organik ve yüzde yüz mikrobiyal orijinli gübrelerle üretim yapmak.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla biz bunu hem e, bitkinin yüzeysel kalıntısından e, elde edilen o değerleri veya analizleri elimine ettiğimiz gibi aslında içindeki D N A, R N A ve e, o dizilimde, hücre dizilimindeki kırılımı da aslında yaşamamış olacağız, yaşatmamış olacağız, sağlıklı ürünler üretmiş olacağız.
Hı hı. Yani genetiğiyle oynanmamış olacak diyorsunuz böyle.
İşte bizim e, aynen öyle genetiğiyle oynanmamış olacak. Doğru söylüyorsunuz. E şimdi bunu biz söylerken şöyle ifade etmek istiyoruz. Diyoruz ki biz mikrobiyal gübreler e, üreticisi olarak, işte bizim markamızı söylemem ne derece doğru bilmiyorum.
Buyurun.
Proverim mikrobiyal gübre ile ilgili olarak mesela uzun zamandır hem e, değerli bazı tematik kanallarda hem de bazı uluslararası kanallarda yayınlarda da anlatıyoruz bunu.
Hı hı.
Kendi e,
Doğru ürünlerin isimlerini veriyoruz efendim, merak etmeyin.
Aa, okey, okey.
<laughs>
Çok teşekkür ederim. Sağ olasınız.
Buyurun.
Ya burada şunun için anlatıyoruz onu. İnanın bir e, bu konuda hani bir e, reklam aracı olarak görelim diye anlatmıyorum ben. Biz burada e, Türkiye'de bu minvalde üretim yapan, bu reçetede üretim yapan, beş ayrı Bacillus subtilis bakteri türünü içerisinde bulunduran e, çok özel bir reçeteye sahip ürün üretiyoruz.
Estağfurullah. Hı hı.
Ve bu konuda Türkiye'deki bütün üreticilerimize, paydaşlarımıza biz no, know-how'ımızı da P L olarak e, paylaşma noktasında her zaman açık olduğumuzu ifade ediyoruz her platformda. Çünkü bu işin yaygınlaşması lazım. Şimdi birincisi bir, Türkiye tarım toprakları hızla çoraklaşıyor, çölleşiyor.
Evet.
İki, bu çölleşen ve e, kuraklaşan toprağın maalesef kullandığı tarımsal sular da kirleniyor.
Hı hı.
Bunun en önemli birinci ana kaynağı bir sanayi e, artıklarından e, meydana gelen e, kirlilik maalesef.
Maalesef.
İkincisi tarımsal e, üretimde ve işlevde kimyasal ve pestisit kullanımından kaynaklı yeraltı ve tarım sularının kirlenmesi.
Hı hı.
Bunun neticesinde orada uygulanan e, sulama sistemlerindeki e, bu, e, bu anormal durumu hem toprağa hem bitkiye taşıdığımızda maalesef biz aslında kirlenmiş suyla zaten genetiğinin D N A'sının ve R N A'sının içine de her türlü toksik birikimi de e, şarj edecek şekilde o bitkiyi yetiştirmiş oluyoruz.
Hı hı.
Yani bunun hiçbir surette zaten ihracatta ve gümrükten geçmesinin mümkün e, imka-, imkanı yok.
Hı hı. Evet.
Dolayısıyla biz diyoruz ki burada mikrobiyal gübrelerle ve organik gübrelerle üretim e, gamını desteklememiz lazım.
Hı hı. Hı hı.
Türkiye tarım topraklarının kirliliğini arındırmak adına, Türkiye tarım topraklarındaki hakikaten verimi artırmak.
Hı hı.
Çünkü bizim şu an yaklaşık yirmi sekiz milyon hektarlık tarım arazimiz var.
Hı hı.
Bunun e, yirmi yirmi beş yıllık içerisindeki e, yani döngüde yaklaşık beş milyon hektara ormanlık alan gibi kalmış maalesef.
Hı hı.
yirmi üç milyon hektarlık kullana, kullanıma açık tarım arazimiz var. Bunu da çok rentable şekilde kullanabilmemiz lazım.
Evet, Metin Bey, burada şunu da sormak istiyorum. Şimdi mikrobiyal gübrelerin e, kullanımı e, toprağa ve bitkiye etki süresi ne kadar e, bir e, dönemi kapsıyor? Ne kadar bir zaman dilimi içerisinde düzelme sağlanıyor?
Vallahi tebrik ediyorum. Güzel bir soru. Şimdi e, mikrobiyal gübrelerin e, tabii bunlar neticede bir canlı organizma ordusu. Biz bu e, canlı organizma ordusunu toprağa ve bitkiye verdiğimizde e, zaten bizim en önemli e, argüman ve e, bu konudaki hani teknolojimizin en üstün olduğu yer endospor modunda olması.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla bitkiye ve toprakla buluşturduğumuzda yaklaşık maksimum seviyede yirmi sekiz gün toprakta ve bitkide çalışıyor. Ama bu yirmi sekiz gün sonra tamamen fişi çekiliyor mantığı ve manasına gelmiyor. yirmi sekiz gün içinde bu ordu toprakta ve bitkide bütün o e, abiyotik sıcaklıklarda, patojen bakteri gruplarıyla, kimyasallarla ve tarım ilaçlarıyla mücadele ediyor.
Hı hı.
Ve orayı elemine ve tertemiz bir hale getiriyor. Burada sadece yaptığı şey şu: yirmi sekiz gün sonra biz e, ikinci ve üçüncü bir yaprak uygulaması daha yaptırıyoruz ki e, üretimde nihai olarak harvest'a kadar, hasata kadar o noktada hem bitkiyi hem toprağı koruma altına almış olalım.
Hı.
Aslında mikrobiyal gübreler hem e, üretimde toprakta yer alan aslında, ben hep onu şöyle anlatıyorum yayınlarda da, aslında çiftçimiz toprağa bir nevi bitki besin elementleri kumbarası olarak e, gübre, yani kimyasal gübreleri atıyorlar.
Hı hı.
Bunların yaklaşık yüzde altmışını alıyor toprak ve bitki. Yüzde kırkı maalesef ya fikse oluyor, toprakta taşlaşıyor, kalıyor ya da bir şekilde yağmurla, rüzgarla falan dağılıyor.
Hı hı.
Dolayısıyla toprakta yer alan bitki besin kumbarasındaki toprağın ve bitkinin hiçbir faydasına e, olmayan, fikse olmuş, taşlaşmış, katılaşmış, tekleşmiş yapıyı mikroorganizma içeriği yüksek olan bizim Proverim ve benzeri mikroorganizma ürünlerle e, kullandığımızda onu toprakta enzimleyerek dönüştürüyor. Root ve kökleri vasıtasıyla da onu enzimleyip bitkiye vejetatif ve generatif ve regeneratif gelişime sunmak üzere veriyor. Şimdi burada ne yapıyor bu?
Hı hı.
Hem topraktaki su stresini azaltıyor. Bakın bu da çok önemli. Yani siz burada zaten tarımsal manada bir su sıkıntısı yaşıyoruz.
Kesinlikle.
Biz orada toprağın köklerinde ne kadar çok aşağıya indirebilirsek, o kökler toprağın derinliğinde yer alan ne kadar çok bitki besin çeşitliliği varsa onları alıyor.
Kesinlikle.
Ne kadar nemle ilgili bir e, katman ve süreç varsa onları alıyor. Dolayısıyla daha az bir su stresine muhatap bırakıyor. Bu da
Aslında domatesin ve biberin tadı gelecek değil mi bu gübre kullanıldığında?
süper. Vallahi Ziya Bey sizi tebrik ediyorum. Kalbimden geçenleri soruyorsunuz ha.
Buyurun.
Şimdi e, burada bunun en önemli özelliği şu. Salatalıkta, marulda, e, bostan bitkilerinde, domateste aklınıza ne gelirse.
Hı hı.
Bizim kırk sene evvel, otuz sene evvel yediğimizde hani bir hatırlarsınız bir e, apartmanda veya bir evde veya mahallede bizim çocukluğumuzun geçtiği yerde bir salatalık yediğinde yan, yan sokakta, evde ya da kokusu bize kadar gelirdi yani.
Değil mi?
Rayası yayılırdı.
Kesinlikle.
Şimdi zaten hiçbir şey alamıyoruz. İşte biz burada gerçekten mottolarımızdan biri de bu. Biz sebze ve meyvelerimizi fabrika ayarlarına geri çeviriyoruz. İnanın geri çeviriyoruz.
Ne güzel.
Yani bu mikrobiyal ve organik gübreleri kullandıkça insanımız görecek ki, çiftçimiz görecek ki hem bir sağlıklı ürün tüketmiş olacağız. İkincisi ürünlerimizin o özlediğimiz rayasını, kokusunu ve tadını, lezzetini e, tekrardan almış olacağız.
Ne kadar güzel. Peki efendim, üretim maliyetine etkisi nedir?
Hemen izah edeyim efendim.
Hı hı.
Şimdi e, biz zaten e, devamlı mottolarımızdan biri de bu. Organik ve mikrobiyal gübrelerin yaygınlaşmasını çok arzu ettiğimiz için diyoruz ki arkadaşlarımıza, biz e, yani bunu matematiksel olarak da ifade ettiğimde e, bir dönüm arazide e, yani bin metrekarelik karelik arazide bir arpa ve buğday ekimi yaptığımızı varsayarsak burada taban gübresi olarak e, elli kilogramlık bir N P K kullandığımızı varsayalım.
Hı hı. Hı hı.
N P K dediğim yani azot, fosfor, potasyum içeriği olan kimyasal gübre.
Hı hı. Hı hı.
O da on sekiz kırk altı ya da on üç yirmi dört on iki ya da üç on beş olarak ya da yirmi yirmi olarak tanımlanabilen gübre çeşididir.
Hı hı.
Bunu kullandığımızı varsayalım. Azotlu grupta da sapa kalktığında üre kırk altıyı kullandığımızı varsayalım. Yaklaşık bir iki bin lira gibi bir rakama tekabül ediyor. Şu anki değerler olarak söylüyorum.
Bir dönüm için söylüyorum maliyetini.
Hiçbir şey. Yani.
Peki bizim kullandırdığımız ürünün bir litresini üç dönüme kadar kullanıyorsunuz, üç yüz litre kadar da seyrelterek kullanıyorsunuz.
O.
Yani şunu anlatmaya çalışıyorum. Biz bir litreyi maksimum beş yüz altı yüz T L gibi bir rakama, o da e, yani bizim tamamen çiftçimiz bu konuya alışsın, e, paydaşlarımız alışsın diye minimum rakam üzerinden satış yapıyoruz.
Bu aynı zamanda enflasyonun düşmesine de etki edecek bir çözüm.
Vallahi inanın, inan, inanılmaz derecede çiftçimize saving elde ettirecek bir e, ürün. Biz bunu söylerken bakın kimyasal gübre e, üreticisi olan değerli paydaşlarımıza da ben hepsini de çok yakından tanıdığım için söylüyorum.
Kesinlikle. Hı hı.
Gübretaş'ta uzun yıllar görev yaptığımız için. Oradaki değerli üstadlarıma da e, tabii selam ediyorum. Yani her ne olursa olsun dünyada trend haline gelmiş olan, bizde de şu an trend olarak ciddi manada ivme kazanmış olan, e, Avrupa'da, Asya'da, e, Uzak Doğu'da, aynı zamanda zaten Rusya bu işin merkezi, e, Amerika'da çok yaygınlaşan organik ve mikrobiyal gübre line'ı açılması noktasında bütün büyük kimyasal gübre üreticileri e, firmalarına biz kapımızı açıyoruz, know-how'umuzu açıyoruz.
Ne kadar güzel.
Kendilerine P L olarak üretim yapma noktasında destek vereceğimizi ifade ediyoruz.
Ne kadar güzel.
Bunu niye söylüyorum? İnanın Türkiye tarım topraklarını bu ürünle tanıştırmak zorundayız üstad.
Lütfen. Hı hı. Kesinlikle.
Çölleşen, kuraklaşan topraklarımızı yeniden kazanmak zorundayız. Bir de bakın yine tekraren hani söylemiş olayım, çok özür diliyorum.
Kesinlikle.
Sözümde, sözümde biraz kesmiş gibi oldum ama hakkınızı helal edin.
Estağfurullah. Estağfurullah, buyurun. Hı hı.
Ee, burada biz hani Sağlık Bakanlığı'nın bütçesine de save ediyoruz derken inanın bunu söylüyordum. Biz sağlıklı ürünler üretirsek hem tarımsal döngü açısından Tarım Bakanlığımızın e, çok ciddi bir destek paydaşıyız.
Kesinlikle.
İkincisi de sağlıklı ürün tüketen Türk insanının daha az hasta olmasını, daha az hastalıklarla ve Sağlık Bakanlığı'nın hizmet verdiği birimlerle harcama yapmasının önüne geçmiş olacağız. Şimdi bu böyle küçük algılanabilir ama inanın bu rakamları bir üst üste koyun milyarlar ediyor.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Dolayısıyla Dolayısıyla bakın dünyada mesela çok önemli bir şeyi söyleyeyim.
Hatta ben bu konuda soruyu sorarken buyurun.
Ee, biz tüm Türkiye'de yaklaşık şu an e, geçen yılki verileri söylüyorum, üç aşağı beş yukarı.
Hı hı. Hı hı.
Mesela pesticide kullanımında altmış beş yetmiş bin ton gibi, bazı yerlerde seksen bin yazıyor gibi bir rakam e, kullanılmış.
Hı hı.
Dünyada bu dört milyon ton. Bunun karşılığı yaklaşık yüz milyar dolarlık bir e, pazardan bahsediyoruz dünyada. Ve dünyada beş tane büyük şirket tüm dünya pazarının, yani tröst bunlar, kartel, yüzde yetmişine hakimler.
Hı hı. Hı hı.
İsimlerini versem inanın şaşırırsınız çünkü basında da onlar var, finansta da onlar var, sağlık e, ilaçları üretiminde de onlar var.
Fark ediyorum. Hı hı. Hı hı.
Bakın tarım ilaçlarında da onlar var.
Aslında bir zincirleme var burada, evet.
Yani böyle bir enteresan bir döngü var yani, bilin diye söyledim.
Evet, evet.
Dolayısıyla biz burada buradaki pesticide kullanımını, yani tarım ilacı kullanımını iki bin onlarda, iki bin on birlerde, iki bin beşlerde ki on bin, yirmi bin seviyelerine kadar düşürmemiz lazım.
Kesinlikle. Hı hı.
Çünkü sağlıklı bir mikroorganizma e, içeren ürünler kullandığımızda biz e, kesinlikle hem daha az pesticide kullanacağız, hem daha az kimyasal e, ürün kullanmış olacağız.
Hı hı. Hı hı.
Yani bu tamamen biz kimyasala karşıyız manası çıkmasın lütfen.
Kesinlikle.
Öyle bir algımız yok.
Hı hı.
Ama minimum e, ölçekte bitki besin elementi düzeyinde muhakkak e, burada e, bir kimyasal kullanımını e, teşvik ediyoruz.
Hı hı.
Ama kesinlikle yüzde yetmiş beşe kadar da save etmemiz e, gerektiği durumunda da mikrobiyal gübreyi öneriyoruz.
Genel. Kesinlikle. Şimdi Metin Bey, fiyat konusunu sorarken size özellikle maliyet konusunu sorarken çekinerek sordum. E, Sordum çünkü ciddi anlamda faydalarını gördüğümüz, anlattığınız noktadaki e, o güzelliği yaşadığımız boyutta dedim ki herhalde fiyat biraz üst noktadadır ama bu kadar neredeyse üçte biri fiyatına e, bu ürünün verilmesi de ayrı bir güzellik olmuş.
Yok kesin.
Bununla beraber şunu da sormak istiyorum aslında. E, ben tarımdan çok fazla anlamıyorum ama e, aslında anlamamız da gerekiyor. E, ekimlerde e, özellikle tarımla uğraşan isimler her sene bu ekimi, bu ürünü kullandığında rahatlıkla kullanabilecek mi?
Çok.
Hani nadas dediğimiz dönem, biraz dinlendirme dediğimiz dönem e, bunda yine geçerli mi? Bununla beraber sera tarımında da kullanılabilir mi?
O süper soru. Şimdi üstadım öncelikle e, birincisinden başlayayım.
Lütfen.
Seracılıkta inanılmaz derecede e, maliyetleri indiren, belki yarı yarının da altına indiren e, bir e, ürün bu. E, bir kere seracılıkta bir topraklı sera var biliyorsunuz, bir topraksız sera var.
Hı hı. Hı hı.
Topraksız serada kokopit kullanılıyor. Yani bu yine Hindistan cevizinin e, bütün posası, işte onun türevi ürünler bunlar.
Hı hı. Hı hı.
Yaklaşık iki yılda bir işte mikroorganizma ürettiği için tabii kimyasal ve benzeri şeylerden kaynaklı patojen grup iki yılda bir değiştirirler bunu. Ya da bir şekilde bir başka e, şeylerle temizlemeye çalışırlar.
Hı hı. Hı hı.
Biz e, mikrobiyal gübre kullanımında e, dışarıda ölçümledik, deneyimledik bu e, tecrübeyi. dört yıla kadar kokopiti kullanma ömrünü uzatıyoruz. Bakın siz e, topraksız serada kokopite ne kadar yurt dışına ihracat olarak rakam verdik bakın. Hani ben rakam olarak çok emin olmadığım için bir şey söylemek istemiyorum, veriye hakim olmadığım için.
Hı hı. Hı hı.
O rakamı e, iki yıl öteye atarak, yani her yıl diyelim ki on milyon dolar ödediysek aslında biz e, iki yılda bir, üç yılda bir ödemeye başlayacağız. Dolayısıyla aslında her yıl on milyon, iki yılda da yirmi milyon dolarlık bir save etmiş olacağız. Yani burada da bir savingimiz var.
Hı hı.
Topraklı sera uygulamasında da inanılmaz derecede oradaki ortamdan kaynaklı hem insektisit hem akarisit hem rodonisit dediğimiz hastalıklara karşı bir koruyucu hekimlik yapıyor.
Hı hı.
Hem de inanılmaz bir bitki besin element zincirini hızlandırdığı için verimi artırıyor.
E, yanı sıra yine e, biz tabii hem burada da gene fiyat avantajı sunuyoruz inanılmaz derecede.
Ne kadar güzel.
Ve hakikaten bakın şunu söyleyeyim. Bizden e, büyük gruplarda e, gelen ürün alan değerli e, paydaşlarımıza biz bizden aldığı ürünün üzerine bonus olarak belli yüzdelerde de ücretsiz ürün olarak çıkıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Bunu niye yapıyoruz biliyor musunuz? Diyoruz ki üstadım ne kadar çok kullanırsanız, bakın siz hem e, bizim mottomuz olan, firmamızın da mottosu olan, biz Türkiye tarım topraklarını çok önemsiyoruz. Biz Türkiye tarım topraklarına çalışan çiftçimizi çok önemsiyoruz.
Hı hı.
Biz aynı zamanda bunun çatısı altında baktığımızda Türk insanını çok önemsiyoruz. Dolayısıyla biz bu e, teknolojimizi Türkiye'de yerli ve milli hale soktuk.
Kesinlikle.
Çünkü bizim firmamızın bir ayağı da Moskova'da. E, dolayısıyla bu yerli ve milli hale soktuğumuz bu özel ürünü hem e, Türkiye'mizde yaygınlaştırmak hem Türkistan bölgemizde de yaygınlaştırmak için çeşitli çalışmalar yapıyoruz.
Aslında insanlık için önemli bir konu bu. Sadece Türkiye, Türk insanı, İslam toplumu tabii ki çok önemli ama insanlık için önemli.
Kesinlikle öyle.
Yani sonuç olarak insan dediğimiz nokta sağlıktan geçiyor.
Çok doğru söylüyorsunuz üstadım. Çok doğru söylüyorsunuz ve burada mesela en önemli konuların gene söylediğim gibi başında e, maalesef dünyayı bu konuda, şimdi tabii isim vermek istemiyorum ama yöneten büyük güçlerin inanılmaz bir korelasyon kurarak, yani bizi önce kimyasallara mecbur bırakıp, işte tarım ilaçlarına mecbur bırakıp, sonra onların hastalığını tedavi eden ilaçlarla tedavi ettirmek, sonrasında da e, işte bunları temizledikten sonra da şunları kullanın e, der gibi bir döngüye, zincire sokulmuşuz maalesef.
Hı hı.
Biz kendi çabamızla, e, hatta bunu anlatırken de e, yönümüz belli, karınca misali biz suyumuzu taşıyoruz.
Maalesef.
Rabbim inşallah e, bu noktada hizmet eden değerli kardeşlerimizle de
Evet. İnşallah. Evet. E, bütün o iyi dileklerine katılmak.
de bize inanıyorum.
Hı hı.
Bu noktada e, değerli tabii hizmetleri olan kardeşlerimiz de var. Onlara da biz her türlü desteği vereceğimizi ifade ediyoruz. E, bizim tabii en önemli e, burada e, destek vereceğimiz alanların başında dediğim gibi biz hem know-how'ımızı paylaşmaya her zaman hazırız.
Peki. Hı hı. Evet. Evet.
E, bu noktada da e, bizimle hem yurt içinden hem yurt dışından tüm İslam dünyasından çeşitli e, ülkelerden temas kuran değerli e, kardeşlerimiz var. Onlara da biz elimizden gelen tüm desteği de veriyoruz.
Peki efendim.
Ayrıca Tarım Bakanlığımızın ukdesinde olan TAGEM'le de Sayın Bakanımıza da arz etmiştim daha evvel.
Evet.
Arzu ettikleri zaman da e, deneme model alanları oluşturarak e, tüm Türkiye'de mikrobiyal biyogübreni, gübreyi yaygınlaştırmak, hem Türk tarım topraklarını e, bu noktada hem zenginleştirmek hem de e, sağlıklı bir yapıya kavuşturmak için e, biz her zaman hazırız.
Hı hı. Peki efendim.
Hatta değerli e, Üstadım son cümle olarak ifade edeyim.
Metin Bey. Hı hı. Lütfen. Hı hı.
E, değerli e, biz üstadımız hakikaten Türkiye'nin de gurur kaynağı olan e, Bayraktar e, grubunun, işte Selçuk Bayraktar e, kardeşimizin ve abisi Hakan Bey'i de hakikaten ben büyük bir dikkat ve sitayişle hem e, söz eder hem de takip ederim.
Hı hı. Hı hı.
E, onların yirmi sene evvelki gayretleri, çalışmaları yirmi beş sene evvelki nasıl e, yani çok fark edilmeyip sonradan işte duruma göre önemsenip ve son dönemde de daha çok önemsenir hale gelip zirveye çıktıysa, bakın inanın e, mikrobiyal alandaki tüm çalışmalarda, bu sağlık alanında da olabilir, bu teknolojik e, tarım alanında da olabilir, bu teknolojik boya sanayinde de olabilir, başka şeyde de olabilir.
Hı hı. Hı hı. İnşallah. Hı hı. Evet. Evet.
İnanılmaz derecede bir e, hızlı bir devinimi ve ilerlemesi söz konusu olacak.
İnşallah.
Yani biz yirmi seneye kalmadan inşallah erken fark edilip tüm Türkiye'nin faydasına olacak bir zeminde Türk insanımızla buluşmak istiyoruz.
Çok. Hı hı. İnşallah. İnşallah Metin Bey, başarılarınızın devamını diliyoruz. İnşallah dileklerinizi tekrar ilerleyen günlerde farklı başarılarda konuşmak dileğiyle çok teşekkür ediyoruz efendim.
Efendim biz teşekkür ediyoruz. Çok sağ olasınız. Akit ailesine de çok teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Çok sağ olun efendim.
Bu arada e, bu dönemin ve e, güncel konu olan e, Narin e, kızımızın da Cenab-ı Hak inşallah e, mekanını cennet etsin, yakınına da başsağlığı diliyorum.
Allah rahmet eylesin. Amin.
Tüm Türkiye'nin de başı sağ olsun diliyorum.
Peki efendim. Çok teşekkür ediyoruz efendim. Çok sağ olun. Evet değerli izleyiciler, Efor Biyoteknoloji'den Metin Bey bizlerleydi. Metin Özyürek. Bugün de İş ve Ekonomi'nin sonuna geldik. İyi akşamlar.